Tamam. O zaman dediğim gibi herkese tekrardan bir hoş geldiniz. İnşallah bundan öncekilerde olduğu gibi bu sefer de hep beraber güzel, eğlenceli dakikaları geçireceğiz Ronaldo ile beraber bu sefer. Ben buradan direktmen topu Mehmet Ali'ye atayım. Hashtag ile ilgili bir şey söyleyecekti yanılmıyorsam.
Teşekkür ederim Ramazan. Evet, öncelikler tabii ki her görüşmemizdeki gibi hashtag siyah beyaz anılar kullanarak bize sorularınızı önceden ileten dinleyicilerimizin olacak. Katılabilenleri canlı olarak alacağız. Sorularını canlı iletebilecekler. Yoksa üstte yansıttım şu an soruları. Onları teker teker Ronaldo'ya soracağız. Murat, küçük bir ricam olacak senden. Ayrıca 132 maç, 11 gol ve 3 asisti için ayrıca teşekkür ediyoruz ona.
132 maç.
132 maç, 11 gol, 3 asist.
Tamamdır. Ronaldo, os torcedores está agradecendo de novo porque você fez uma temporada longa no Beşiktaş durante 132 jogos, 11 gols e 3 assistências. Estão mais uma vez estão agradecendo para você.
Ah, eu que agradeço, né, de ter jogado numa equipe igual o Besiktas, né, uma equipe com muitos torcedores, muitos fanáticos, né? Então, eu tive um dos melhores momentos da minha carreira foi os meus 5 anos que eu estive na Turquia. Então, só eu tenho que agradecer. Acho que eu fui contratado para trabalhar e eu procurei trabalhar da melhor forma e penso que consegui agradar muitas pessoas.
Okay. Diyor ki Türkiye'de böyle fantastik bir kulüpte ve çok ateşli taraftarların olduğu bir takımda oynamak, kariyerimin en güzel zamanlarını geçirmek benim için de gerçekten inanılmazdı. Bunun için ben de bu anları bana yaşattığınız için taraftarlara ben de ayrıca çok teşekkür ederim diyor.
<clears throat> Bu arada soru sormak isteyen ve mikrofon isteyen lütfen önce sorunuzu siyah beyaz anılar hashtag'ine atarsanız daha kolay olur. Öyle sizi alabilirim. İsterseniz başlayalım Ramazan, Murat. İlk sorumuz Emrah Bey'den olacak. Çünkü biliyorsunuz bu pazar maçımız var Fenerbahçe'ye karşı. O yüzden Emrah Bey'in önceden bize hashtag'i kullanarak ilettiği soruyu üste yansıtmış da bulunuyorum. Kendisi şu an yok.
Evet.
Ama benden soruyu iletmemi istedi.
Tamamdır.
Üstte gördüğünüz gibi Fenerbahçe maçında çok başka oynadığını hatırlıyorum diyor kendisi. Hatta yenilmezlik rekorlarını bozan golleri atmıştı. Fenerbahçe'ye karşı özel bir motivasyonu var mı diye soruyor.
Okay.
Ronaldo, então a forma vai ser a seguinte: tem muitos torcedores aqui, mas algumas deles mandaram as questões no Twitter com etiqueta Siyah Beyaz Anılar. Então, uma das deles, torcedores que se chama Emrah, perguntou sobre aquele jogo mais famoso contra o Fenerbahçe. Então, ele pergunta para você que você jogava muito bem, mas contra o Fenerbahçe você estava mais motivado, estava jogando um pouco diferente, que quer dizer melhor sempre contra Fenerbahçe. Qual era a sua motivação sobre para Fenerbahçe?
Não, acho que todos os jogadores ele tem um upgrade, né, de motivação quando se trata de um derby. Então, isso é uma coisa normal, né, de todos os jogadores e comigo não era o contrário. Então, todos os derbys que eu jogava, eu tinha uma motivação maior, até porque é estádio cheio, é uma euforia diferente, uma cobrança diferente, né?
Hı hı.
Então, isso faz os jogadores se motivarem muito mais.
Okay. Buna şu şekilde cevap verdi. Aslında diyor sadece Fenerbahçe için değil ama yani şöyle düşünmek gerekir. Bütün futbolcuların her maç için kendini bir motive etme yöntemi vardır diyor. Benim motivasyonum daha çok taraftarlarla ilgiliydi. Eğer diyor stadyumu dolu olarak gördüğümde diyor çok motive oluyordum herhangi bir maç için diyor. Fenerbahçe maçları da tabii bir derbi olduğu için genelde çok yoğun seyircilerle geçen bir maç. Bu sebepten dolayı ben de daha çok motive ediyordum kendimi. Bu şekilde daha iyi oynayabilmiştim Fenerbahçe'ye karşı diyor.
Bu arada Ender Bey'in de Fenerbahçe maçı için özel bir mesajı var. Onu da canlı bir dinleyelim kendisinden. Ender Bey, müsaitseniz.
Şu an müsait değil herhalde.
Sanırım. Hadi.
Biz direktmen ikinci soruyla devam edelim. O da Batuhan'dan geliyordu yanılmıyorsam. Yukarı sen yansıtmışsın. Batuhan Berkun. Kendisi şu an burada yok gördüğüm kadarıyla. O yüzden soruyu ben okuyayım. Ondan sonra cevabını zaten Ronaldo kendisi verir bize. Aslında bu soruya benzer sorular çok geldi. Onun için belki Bülent'in de bir sorusu var, buna benziyor. Onun için güzel olur. Zago'yu nasıl tanımlar? Üçlü savunma süpürücü olarak görev alıyordu. Dörtlü savunmayı nasıl yorumlar diye bir sorusu vardı Batuhan'ın. Bunu eğer iletebilirse Murat.
Tabii.
Ronaldo, a questão seguinte seria a seguinte. Um torcedor se chama Batuhan pergunta. Você jogou na defesa como zagueiro, como três zagueiros e com quatro zagueiros também. Mas enquanto você joga como líbero no central de defesa, você jogava um pouco mais como atacante, você estava atacando também. Então, comparando com três zagueiros ou quatro zagueiros de defesa, você como se acha sobre essas duas posições? E além disso, você jogou muito, muito tempo com o Zago. Como você identificaria ele? O que você diria sobre ele?
Eu vou começar pelo Zago, né? Acho que o Zago chegou no Besiktas, ele era um jogador já muito mais experiente do que eu, né?
Sim. Hı hı.
Jogou em grandes clubes, tinha uma experiência que poderia passar para todos nós do grupo, né? Era uma pessoa sensacional, um caráter muito bom, um jogador de grupo, né?
Hı hı. Hı hı.
Conseguia unir os jogadores todos.
Hı hı.
Então foi um jogador que veio, um jogador experiente com um nome de um grande clube e que chegou no Besiktas, não mudou as suas atitudes.
Hı hı.
Isso foi importante para o grupo. O grupo percebeu que se tratava de um jogador muito bom e com características que iria ajudar a nossa equipe.
Hı hı.
Isso foi um ponto fundamental.
Hı hı. Ok. E sobre três defesas e quatro defesas.
Você quer falar isso do Zago? Depois eu falo dos três defesas?
Ah, okey, certo. Öncelikle Zago ile ilgili olan kısmı söyledi ve bu kısmı tercüme etmemi istedi. Diyor ki Zago geldiğinde Beşiktaş'a büyük bir tecrübeli futbolcuydu. Zaten takım da muhtemelen Beşiktaş yani Zago'nun bu tecrübesinden faydalanmak için takıma, ekibe katmıştı. Zago diyor büyük bir karakterdi. Çok tecrübeliydi. Büyük kulüplerde oynamıştı. Tam bir ekip oyuncusuydu dedi. Ve dedi bu tecrübeyi takıma etki vermek istiyordu dedi. Bu anlamda zaten büyük oyuncu olunabiliyor. Yani daha önceki büyük kulüplerde oynadığından dolayı ve büyük tecrübeler elde ettiğinden dolayı ve bu tecrübesini de takım arkadaşlarıyla paylaştığından dolayı büyük bir takım oyuncusuydu dedi. Sim, pode continuar, por favor.
E a respeito de se jogar com três defensores e quatro defensores, antes de eu chegar no Besiktas, eu sempre joguei com quatro defensores.
Sim. Ok.
E quando eu chego no Besiktas, me transformo de líbero, né?
Hı hı.
E eu tinha uma característica de sair jogando, de saber sair jogando, de ter uma técnica diferente, né?
Sim, sim.
E isso me beneficiou.
Hı hı.
E no início, no meu primeiro ano com o Down, Ele me dava essa liberdade de ser o homem surpresa, né, da equipe, né, o homem que conseguia fazer essa infiltração pelo meio, né, sendo o homem de surpresa, e com isso eu estava mais ao ataque.
Hı hı. Assim. Hı hı.
Então isso facilitava muito o esquema tático que a gente estava no momento com o Dal.
Sim.
Já com o Lucescu, quem tinha liberdade de sair mais, de ser esse homem surpresa, era o Zago. O Zago era o homem que mais estava no ataque. Então, eu fui muito beneficiado com esse esquema, acho que foram 5 anos que eu joguei dessa forma e eu me adaptei muito fácil e rápido. Então, isso me ajudou bastante a fazer gols, a estar constantemente no ataque. Isso foi um sistema que me agradou bastante. E após a saída do Lucescu, que chega o Del Bosque, que volta a jogar com quatro zagueiros, eu já não me firmei muito, eu senti um pouco de dificuldade em adaptação a se jogar com quatro homens novamente.
Hı hı. Ah, entendi. Entendi. Okey. Şimdi üçlü defans ve dörtlü defans farkını ve üçlü defansta oynadığında daha çok süpürücü bir oyuncu olduğunu söylemişlerdi. Bununla ilgili olarak şu şekilde yorumda bulundu. Aslında Beşiktaş'a gelmeden önce daha önceki oynadığı takımlarda dörtlü defans sisteminde oynadığını söyledi ve Beşiktaş'a geldiğinde üçlü defansa, üçlü stopere evrildiğini söyledi ve burada da merkezde yer aldığını söyledi. Ben dedi daha çok oyun karakteri olarak forvete, ya atağa katkı veren bir oyun tarzım var. Yani ekibimiz atağa kalktığında, takım atağa kalktığında ben de arkadan destek veren bir aslında oyun karakterim var dedi. Ve şunu da eklemek isterim dedi. Aslında Zago da kendisi gibi ve hatta kendisinden daha fazla atağa katkı veren bir oyuncuydu. Belki sadece kendisinin golleri olduğu için Zago'dan daha fazla öne çıktı ama Zago da benim gibi, hatta benden daha fazla atağa katkı veren bir oyuncuydu dedi. Daha bir süre üçlü stoperde oynadı. Daha sonra teknik direktör değişikliği olduğunu, Vicente Del Bosque'nin geldiğini ve burada tekrar dörtlü defansa dönmek zorunda olduğunu ve bu süre içerisinde biraz zorluk yaşadığını, bu yüzden de formayı alamadığını söyledi. Ama daha sonradan tekrar üçlü defansa döndüğünde yine kaldığı yerden devam ettiğini söyledi.
Çok teşekkür ederiz kendisine.
Mehmet Ali, bir araya girebilir miyim?
Tabii ki bu.
Bu benim tarzım değil ama şimdi hanım da dinliyor. Hanımın bir sorusu olacak. İlginç yani, bizim hanımdan bir soru gelecek. Sizin sıranızda ve şeyinizde yoktu ama.
Evet yoktu ama sen o kadar güzel sordun ki ne yengeye tabii ki buyur.
Şimdi İspanyolca biliyorsa, anlıyorsa direkt İspanyolca sorsun, şey yaparız. Herhalde Murat'tan sorarız.
Sorayım.
Bir sorar mısın, İspanyolca anlayabiliyor mu sorusunu?
Hemen. Ronaldo, temos um torcedor que consegue falar em espanhol. Ele pergunta para você se você consegue falar ou entender espanhol.
Ah, eu entendo. Falar eu não consigo, mas entender eu entendo.
Tabii, tabii.
Okay.
İspanyolca anladığını söylüyor ama konuşurken konuşamayabilirim dedi.
Tamam, sıkıntı yok. O Portekizce cevap versin. Biz de sorusunu Türkçe dinleyen arkadaşlara çeviririz.
Tamam, tamam.
Şimdi hanıma bağlıyorum.
Tamam.
Boa tarde, Ronaldo.
Boa tarde, tudo bem?
Maria.
Boa tarde. Desde México quisiera hacerte una pregunta.
Sim.
¿Cómo influye la relación de los jugadores en la cancha?
Em qual aspecto?
En la cancha de fútbol.
Em qual aspecto? Em linguagem, tu diz?
En el juego, cuando están jugando, ¿cómo influye esa relación que ustedes tienen en el vestidor?
Uhum. Ah, é normal. É, somos todos amigos, não? Somos como irmãos. Então a gente tem um relacionamento normal dentro do estádio, dentro de balneário, e não tem divergências nenhumas, né?
Uhum.
Lógico que quando há jogadores de outras nacionalidades, né, cria-se toda essa atmosfera, né, de que há conflitos, mas não há conflito.
Muito obrigada. Muito obrigada.
De nada.
<laughs> Diga muchas gracias.
Şimdi Murat, sen Ronaldo'nun söylediklerini tercüme etmeden önce anladın mı soruyu? İstiyorsan soruyu da şey yapabilirsin, Türkçe'ye çevirebilirsin.
Yo entendí perfecto.
Ben şöyle fazla şey olmasın, hemen tercüme edeyim soruyu. Hanımım soyunma odasında arkadaşlığın, teknik direktörle olan ilişkilerin sahaya nasıl yansıdığını, yani sahaya nasıl yansıttığınızı diye, yani nasıl yansıtıyordunuz diye sormuştu. Murat, cevabı dinledin.
Evet.
İstiyorsan bu sorunun Ronaldo'nun verdiği kısmı Türkçe'ye çevirirsen arkadaşlar da dinlemiş olur.
Tabii.
Teşekkür ederim bu arada.
Şu şekilde söyledi. Yani biz aslında Beşiktaş'ın iyi dönemlerinde oynadığımız için aramızdaki arkadaşlık seviyesi çok iyiydi. Biz arkadaştan öte kardeş gibiydik ve bunu da sahaya çıktığımızda sahaya çok iyi yansıtabiliyorduk şeklinde cevap verdi.
Çok teşekkür ederim kendisine. Sevan abi sana ve değerli eşine de.